Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incecik lavaş ekmek tarifim var. Bu lavaşı bugün tepsinin üzerinde pişirdim. Tepsinin üzerinde pişirmemin amacı hem tepsinin boyutunda büyük oluyor hem de incecik oluyor. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. İsterseniz tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine iki yüz elli mililitre ılık suyu ekliyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı maya, çeyrek çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ eklemenizi öneririm çünkü lavaşlar çok yumuşak oluyor. Sıvı yağ ekledikten sonra şöyle bir karıştırıp hemen unu ekliyorum. İlk önce üç su bardağı unu ekleyip üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Spatula ile bir toparladıktan sonra gerek görürsem birazcık daha un ekleyeceğim arkadaşlar. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yarım bardak daha ekliyorum. Ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Hamuru güzelce yoğurup hazırladıktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Havalar çok sıcak olduğu için çok çabuk bir şekilde mayalanıyor. Gördüğünüz gibi hamurum mayalanmış, iki katına çıkmış. Üzerini açıp hemen bezelerimi hazırlıyorum. Verdiğim hamur ölçüsünden toplamda on iki adet beze çıktı. Bezeleri bir kenara alıp üzerini kapattıktan sonra ilk bezenin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum.
Azar azar un ekleyerek açıyorum arkadaşlar. Unsuz olmasına özen gösterelim. Aksi takdirde pişerken yanma olabilir. Ben lavaşlarımı elimden geldiği kadar ince açıyorum. Bildiğiniz gibi lavaşlar biraz e, kalın olur ama ben bunu çok ince açmaya özen gösterdim. Çünkü ertesi güne kaldığı zaman kırılmalar olmuyor ve çok yumuşak oluyor. Bu yüzden çok ince bir şekilde açıyorum. Pişirdiğim tepsi de büyük olduğu için hem çok pratik oluyor ve çok güzel oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi yufka ekmek gibi incecik açtım. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Tepsiyi ters çevirip ocağın tellerinin üzerine koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde koyduktan sonra ocağın altını açıp biraz ısıttıktan sonra hemen lavaş ekmekleri üzerine alıyorum. Bunun üzerinde pişirmek çok kolay oluyor. Çevrilmesi de kolay oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve tepsi büyük olduğu için lavaş ekmeklerin boyutu da büyük oluyor. Yani işimiz daha çabuk bitiyor. Bu benim kullanmadığım fırınımın tepsisi. Bu yüzden bu şekilde değerlendiriyorum. Eğer sizin de kullanmadığınız bir tepsi varsa bu şekilde pişirebilirsiniz. Aslında benim gözleme tavam da var ama tavanın çapı küçük olduğu için bunu da pişirmeyi tercih ediyorum. Ateş yönüne doğru gördüğünüz gibi çevrilmesi de çok kolay oluyor. Emaye bir tepsi olduğu için. Aynen videoda gördüğünüz gibi çevirerek pişiriyorum. Tepsi büyükse ocağın iki gözünü açabilirsiniz. Veya tek gözün üzerinde de pişirebilirsiniz. Ateş yönüne doğru çevire çevire pişmeyen taraflarını kolay bir şekilde pişirebiliyorsunuz. Ben iki gözünü açtım. Tepsi büyük olduğu için. İki gözün üzerinde pişiriyorum. İsterseniz gözleme de yapabilirsiniz. Evimden hiç eksik etmiyorum arkadaşlar. Biz çok seviyoruz yufka ekmek, lavaş ekmek. Mutlaka evimde bulunduruyorum. Çok sık yapıyorum. Sayfamda isterseniz başka çeşitli lavaş ekmek tariflerim, yufka ekmek tariflerim de var. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz.
Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medya hesabınızdan paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Lavaş ekmeklerin tamamını bu şekilde pişirerek hazırladım. Şimdi sizlere son halini de göstereceğim. Eğer ekmekleriniz kuru olursa üzerine çok az bir şekilde su serpebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir lavaş ekmek oldu. Gördüğünüz gibi şimdi sizlere şöyle yakından nasıl olduğunu da bir göstereyim. Toplamda on iki adet lavaş ekmek hazırlamış oldum arkadaşlar. Şöyle bir de büküp yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum. Bakın çok yumuşak bir lavaş ekmek oldu. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evde bulunan malzemelerle herkesin yapabileceği şekilde kolay bir lavaş ekmek tarifi paylaşmak istedim arkadaşlar. Sadece çeyrek bardak sıvı yağ kullandım. Onu da lavaşın yumuşak olması için kullandım. Bu lavaş ekmeği mayasız da deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi incecik de oldu. Bölerken de inceliği belli oluyor zaten. İsterseniz çok yaptığınız zaman bunu dondurucuda da saklayabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.